Hoca'ya da bir değinmem lazım. Bugün takdir haklarını yine her zamanki Beşiktaş maçında olduğu gibi kendinde baskı altında hissettiğini düşünüyorum. Her maçta öyle oluyor ne yazık ki. Bugün burada Mensah'ın ilk yarıdaki ikinci sarısını vermiyor. Onun ardından Rosier'in pozisyonunun öncesindeki dirseği görmüyor ama bizim oyuncularımız çok kolay kart çıkarıyor. Bu her maçta olduğu gibi bugünkü maçta da tekrarlandı. Bu noktada da buradan sistemlerimizi yeniden iletiyoruz. Mete Hoca nedense Beşiktaş maçlarında çok fazla konsantre oluyor, negatif konsantre oluyor ve baskı altında hissediyor kendini. Bunu hissediyoruz.
Ama maalesef 2-0 kazandık ama 3 oyuncu kaybederek 3-2 mağlup olduk gibi geliyor bana. Yani bunu sadece bize bulmak doğru değil. Yani oyuncunun itirazı, yanlış bir hareketi varsa ona katılırım. Ama oyuncuyu o duruma düşüren pozisyonu da yani buna benzer işte Saiss'ın sarı kartının aynı pozisyonda başkasına göstermeyip ona gösterildiği zaman bunlar çok görüyoruz. Dün de maçlarda gördük. Yani bütün hakem eleştirisi için söylemiyorum bunu arkadaşlar. Yani bir yanlışlık var bir yerde. Bu kadar yani iyi bir takım var karşımızda. Zeminde bu Kayserispor'u da etkiledi. Bizi de etkiledi. Hakem 20 tane faul biz görünüyor, 10 tane. Tam tersi olması lazım. Verilmeyen fauller var. Bize verilen basit fauller. Kartlara baktığımda aynı. Yani kuralları böyle birbirine geçirirsen insanları birbirinize sokarsınız. Yani bu maç için kazanmayla ilgili ve kaybetme, hakem eleştirisi değil. Hiç konuşmadım hakemle kaybettiğim zaman da. Bugün de hakemle konuşmak istemiyorum. Ama dün de maçlar işte penaltı neresi, kime ne penaltı, nasıl penaltı, faul nedir, taş nedir? Dördüncü hakem bazen sana müdahale ediyor, karışmıyor, sonra bakıyorum bir maç, başka maça çıkıyor. Bunlar arkadaşlar olacak şeyler değil. Yani bu kadar fahiş hatalarla futbol ya sadece kazanmak için mesela güzel bir şey oldu. Kayserispor'un seyircisi geldi. Yani hakikaten iyi bir taraftarı vardı bugün maçta. O da demek ki takımına güveniyor. Beşiktaş'ın da büyüklüğünü kabul ediyor. Geliyor izlemeye geliyor. Bunu oynatacak hem bizim oyuncular, hem rakip oyuncular, hem hakemler, hem saha. Yani o izlemeye gelenler burada sadece kazanmaydı, vur kur parçala şeyi değil de iyi futbol. İki takım da oynamaya çalıştı. Son bölümde işte oyuncu çıkarırken dışarı atılmasına üzüldüm. Ama sarı kartlara da aynı şekilde üzüldüm. Yani topa dokundu diye sarı kart, hafif ilk pozisyonda sarı kart gösteriyorsan o kadar pozisyon var ki. O zaman onları da göster. Yani bir maçta 3 tane oyuncu kaybetmek kolay bir şey değil.
Rosier'in pozisyonunun öncesindeki dirseği görmüyor ama bizim oyuncularımız çok kolay kart çıkarıyor. Bu her maçta olduğu gibi bugünkü maçta da tekrarlandı. Bu noktada da buradan sistemlerimizi yeniden iletiyoruz. Mete Hoca nedense Beşiktaş maçlarında çok fazla konsantre oluyor, negatif konsantre oluyor ve baskı altında hissediyor kendini. Bunu hissediyoruz.